Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1. sınıf zıt anlamlı kelimeler konusu ile ilgili etkinlikler yapacağız. Birinci etkinliğimiz sevgili çocuklar, ne diyor birinci etkinlikte? Aşağıdaki tabloda verilen kelimelerin zıt anlamlarını yazalım. Hızlı, faydalı, büyük, geniş, kolay. Şimdi sevgili çocuklar, bu etkinlikte 5 tane sözcük vermiş ve bu sözcüklerin zıt anlamlarını karşılarına yazmamızı istemiş. Hemen birinci sözcükten başlayalım. Hızlı. Sevgili çocuklar, hızlı sözcüğünün zıt anlamlısı yavaş sözcüğüdür. Tavşan hızlı koşar, kaplumbağa yavaş gider. Örnek olarak cümlelerimiz. İkinci sözcüğümüz faydalı. Sevgili çocuklar, faydalı sözcüğünün zıt anlamı zararlı sözcüğüdür. Sigara sağlığa zararlıdır. Spor yapmak sağlığımıza faydalıdır. Üçüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar, büyük. Sevgili çocuklar, büyük sözcüğünün zıt anlamı küçük sözcüğüdür. Babam büyük bir kamyon aldı. Abim küçük otomobilini kaybetti. Dördüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar, geniş. Sevgili çocuklar, geniş sözcüğünün zıt anlamlısı dar sözcüğüdür. Dar sözcüğü ile ilgili de örnek verecek olursak sevgili çocuklar, bu yol çok dar olmuş, iki bina arasını çok geniş tutmuşlar. Beşinci ve son sözcüğümüz kolay. Kolay sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar zor sözcüğüdür. Bu soru çok zordu, bu soru çok kolaydı şeklinde de örneklendirebiliriz. İkinci etkinliğimiz sevgili çocuklar. Ne diyor ikinci etkinlikte? Altı çizili kelimenin zıt anlamını kullanarak yeni cümleler oluşturalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de iki tane cümle vermiş ve bu cümlelerdeki altı çizili olan kelimelerin zıt anlamlarını kullanarak yeni cümleler oluşturmamızı istemiş. Şimdi birinci cümleden başlayalım. Ufuk çok cesur bir çocuktur. Sevgili çocuklar, bu soruda altı çizili olan sözcüğümüz cesurdur ve cesur sözcüğünün de zıt anlamı sevgili çocuklar korkak sözcüğüdür. Şimdi korkak sözcüğü ile ilgili bir tane cümle kuralım. Ne olsun? O çok korkak birisiydi şeklinde cümlemizi yazabiliriz. İkinci cümlemiz sevgili çocuklar, bu soruyu doğru cevaplamışsın. Sevgili çocuklar, bu cümlede de altı çizili olan sözcüğümüz doğru sözcüğüdür ve doğru sözcüğünün de zıt anlamı sevgili çocuklar yanlış sözcüğüdür. Şimdi yanlış sözcüğünü kullanarak bir tane cümle yazalım. Ne olsun? Beşinci soruyu yanlış yapmışım şeklinde bir tane cümle yazarak ikinci etkinliğimizi de bitirmiş olalım. Üçüncü etkinliğimize geçtik sevgili çocuklar. Ne diyor üçüncü etkinlikte? Aşağıdaki sözcükleri zıt anlamlıları ile eşleştirelim. Dolu, sıcak, genç, kısa, soğuk, yaşlı, uzun, boş. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de karşılıklı dörder tane sözcük vermiş ve bu sözcükleri zıt anlamlıları ile eşleştirmemizi istemiş. Birinci sözcükten başlayalım. Dolu. Sevgili çocuklar, dolu sözcüğünün zıt anlamı boş sözcüğüdür. Bu sepet boş, bu sepet dolu. İkinci sözcüğümüz sevgili çocuklar sıcak. Sıcak sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar soğuk sözcüğüdür. Kışın havalar soğuk olur, yazın havalar ise sıcak olur. Üçüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar genç. Sevgili çocuklar, genç sözcüğünün zıt anlamı yaşlı sözcüğüdür. Yaşlı adam yolda yürümekte zorlanıyordu. Genç adam bize bakıyordu şeklinde cümlelerle örneklendirebiliriz. Dördüncü ve son sözcüğümüz sevgili çocuklar kısa. Sevgili çocuklar, kısa sözcüğünün zıt anlamı sevgili çocuklar uzun sözcüğüdür. Bu yol çok uzun, bu yol çok kısa şeklinde de örneklendirebiliriz. Şimdi eşleştirmeleri hemen yapalım. Evet sevgili çocuklar, böylelikle üçüncü etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz.
Dördüncü etkinliğimize geçtik sevgili çocuklar. Ne diyor dördüncü etkinlikte? Cümlelerdeki boşlukları dolduralım. İnce kelimesinin zıt anlamı boşluk kelimesidir. Eski kelimesinin zıt anlamı boşluk kelimesidir. Taze kelimesinin zıt anlamı boşluk kelimesidir. Sevgili çocuklar, bu soruda da 3 tane cümle vermiş ve bu cümlelerdeki boşlukları doldurmamızı istemiş. Birinci cümleden başlayalım. İnce kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar, ince kelimesinin zıt anlamı kalın kelimesidir. Bu ip çok kalın, bu ip çok ince. Eski kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar yeni kelimesidir. Babam yeni bir araba aldı. Eski arabamı kardeşime verdim şeklinde örneklendirebiliriz. Üçüncü ve son cümlemiz sevgili çocuklar, taze kelimesinin zıt anlamı sevgili çocuklar. Taze kelimesinin zıt anlamı bayat kelimesidir. Bu ekmek çok bayatlamış, bu ekmekler çok taze şeklinde cümlelerle örneklendirebiliriz. Evet sevgili çocuklar, 5. etkinliğimize geçtik. Ne diyor 5. etkinlikte? Aşağıdaki kelimelerden zıt anlamlı olanların yanına tik koyalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de 10 tane kelime vermiş ve bu kelimelerden zıt anlamlı olanların yanına tik koymamızı istemiş. Birinci kelimeden başlayalım. Güzel. Sevgili çocuklar, güzel sözcüğünün zıt anlamı vardır ve güzel sözcüğünün zıt anlamı çirkin sözcüğüdür. Çirkin sözcüğünün zıt anlamı olduğu için sevgili çocuklar yanına tik koyalım. İkinci sözcüğümüz sevgili çocuklar balık. Sevgili çocuklar, balık sözcüğünün zıt anlamı yoktur bakın. Balık sözcüğünün zıt anlamı olmadığı için ne yapıyoruz? Hemen çarpı işareti koyuyoruz. Sevgili çocuklar, üçüncü sözcüğümüz kara. Kara sevgili çocuklar bir renk adıdır ve eş anlamlısı, bakın dikkat edin, eş anlamlısı nedir? Siyah. Siyahın da zıt anlamı sevgili çocuklar beyaz. Şimdi karanın zıt anlamına ak da diyebiliriz sevgili çocuklar, beyaz da diyebiliriz. Şimdi kara sözcüğünün zıt anlamı olduğu için ne yapıyoruz? Yanına hemen tik koyuyoruz.
Dördüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar silgi. Sevgili çocuklar, silgi sözcüğünün zıt anlamı yoktur. Zıt anlamı olmadığı için de yanına çarpı işareti koyuyoruz. Beşinci sözcüğümüz sevgili çocuklar torba. Sevgili çocuklar, torba sözcüğünün de aynı şekilde zıt anlamı yoktur. Zıt anlamı olmadığı için de yanına çarpı işareti koyuyoruz. Altıncı sözcüğümüz sevgili çocuklar bıçak. Sevgili çocuklar, bıçak sözcüğünün de zıt anlamı yoktur. Zıt anlamı olmadığı için de yanına çarpı işareti koyuyoruz. Yedinci sözcüğümüz sevgili çocuklar çalışkan. Sevgili çocuklar, çalışkan sözcüğünün zıt anlamı vardır ve çalışkan sözcüğünün zıt anlamı tembel sözcüğüdür. Hemen çalışkan sözcüğünün yanına da tik koyalım. Sevgili çocuklar, 8. sözcüğümüz taze. Taze sözcüğünün zıt anlamı vardır sevgili çocuklar ve taze sözcüğünün zıt anlamı bayat sözcüğüdür. Hemen taze sözcüğünün zıt anlamı olduğu için tik koyalım hemen. Dokuzuncu sözcüğümüz balon. Sevgili çocuklar, balon sözcüğünün zıt anlamı yoktur. Zıt anlamı olmadığı için de yanına çarpı işareti koyalım. Sevgili çocuklar, 10. ve sonuncu sözcüğümüz hediye. Hediye sözcüğünün de sevgili çocuklar zıt anlamı yoktur. Zıt anlamı olmadığı için de yanına çarpı işareti koyuyoruz. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Sevgili çocuklar, İlkokul alt derslerim Instagram sayfamı da takip ederek ilkokul adına orada da birçok doküman bulabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.